Dostlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hyuka. Bu videoda sizlerle beraber hiper yenileme oynuyorum. İyi seyirler. Şimdi kanka evren olarak bir tane daha fazladan augment seçeceğiz. Güzel. Başlangıç olarak Kog'Maw. Kal kenarda oğlum. Oynayabilirim. Sevdiğim bir çar bu sette. Bir augment'e kadar gelen her oraya tıklayalım da. Upgrade bulduktan sonra belki kompumuzu belirleriz burada. Kog'Maw daha geldi. Yoksa. <laughs> Bu ne? D'ye bastım, bir daha Kog'Maw ver. Yok, dur dedi bu sefer. Tam bir bombardıman startım var şöyle.
Şimdi kızdım işte.
Ne diyorsun ya? Ver bir de yan kesici bana. Gold Augment yan kesici verdim, bitti oyun hadi. Sen de olursun. Sen daha iyi olursun hatta. Ben burayı bir Graves geri oynayacağız şimdi. Gold'u tutuyorum burada.
Ruhun ışıl ışıl.
Oxford oynayacağım çünkü. Şu komp oynayacağım hatta halihazırda bir tane vardı, şöyle koyalım. Kesinlikle nerf yemesi gereken bir komp. Gold'u tutma sebebimi söyleyeyim. Ağaç bir sonraki tur devreye girecek ki her tur 6 gold harcamam gerekecek. Graves'a ve Alistar hasar artışı vermem için. O yüzden böyle bir tutacağım burayı. Şu bir kanunsamış olur. Şu iki item çok kötü. Bunları büyük ihtimalle reforge'larız. Büyük ihtimalle reforge'larız ya da erken Varus ya da Vex bulursam onları bir AP'den itemleyebilirim. Şimdi Gold'u tutuyoruz hoca. 4 level'da rolleyeceğiz buraya. Başka benimle aynı komp oynamaya yani böyle bir start atan insan yoktur da. Bir bakalım yalandan. Burada bir altın boğaçar var. Belki burası hani Alistar tutuyor, oynar mı bilmiyorum.
Red. İyi geceler. Işıklar söndü.
Güzel bir altın hızladık buradan.
Yanlış atı
Bize bolca Alistar Graves lazım. Hiç göremeyeceğim ama değil mi? Rengar da olur. Tamam, burayı tamamladığımıza göre Gold'u şu an hala bekletebiliriz kanka. İhtiyacımız olmayanları satıyorum burada. AP'yi yalandan Kog'Maw'da taşıyayım. Front olarak da biz ne kullanıyorduk müdafilerden? 1, 2, 3, 4, okey.
Burayı kaybedebilirim ya. Nitro komplar erken oyunda çok güçlü kanka. Şu robot skill açıyor.
Ray.
Bak şimdi açacak. Atıyor kanka yukarıya. Tak stun stun stun. Bitti. Bir saniye char'ları AFK kalıyor. Daha 4-1'deyiz. Oyunun erken aşamasındayız. Çok güçlü oluyor o yüzden. Kesemiyorum buraları. Oğlum ne kötü itemlar. Bu ne? Guinsoo Graves mı yapayım?
Kimin kellesini alayım?
Eyvah, göremiyorum da char'ları bir de. Şuraya bir veda. Müdafaa oynayacağım için Shyvana 2'yi aldım. İtemleri onda taşıyacağım. Erken oyunda taşıyabilir beni. Başlangıçta bu kadar güzel bir start atıp nasıl hiç char vermiyor onu bilmiyorum. Rasta Augment en sevdiğim augmentlerden biri bu arada. Char fena iyi oluyor. Assassin'e dönüşüyor. Q'sunu atıyor Kayn'in. Kill aldıktan sonra bir daha tetikleniyor. Bak aldı. Ama kill alamadığı için bir daha atamadı. <laughs> Rengar kafasına bindi çocuğun.
İyi geceler.
Çocuk late game'de sıkıntı çıkartabilir bize.
Sonları gelecek. Sırlar biriktirilmesi gereken en büyük yatırımdır.
Oğlum Rengar ikiledi. Malo yok mu Graves?
Işıklar söndü.
Bunlardan Alistar atsam bana iki tane yeterli olur.
Ne görkemli bir av.
Şimdiki bir eşyayı tercih edebilirim. Daha iyi bir şey görebilir miyim? Hırsız eldiveni daha okey olur. Aldım buraya. Şimdilik Rengar'da taşırım bunu.
Dene bakalım.
Onun dışında itemlerim inanılmaz kötü. Hala kayda değer bir Graves carry item'ı yok.
Belaya hazır mısın?
Tam 5 gold'da duruyorum.
Şimdi kızdım işte.
Bir sonraki tur ağacı tekrar stackleyebilmek için lazım olacak çünkü. Ve büyük ihtimalle Rengar carry'e döneceğim bir anda. Şu augment gerçi Rengar'ı kapsamıyor. Graves bir anda 2 level atıp Rengar'ın önüne de geçirebilir beni ama. Bakalım bu çocuk AFK galiba, hiçbir şey toplamamış.
İyi geceler.
Item de vermemiş. Bedava win burası, güzel.
Dünyayı kurtarmak
Şu mükemmel olur bana. Kılıç da çok iyi olur. Ben infazcıyı 5'ledikten sonra %50 ebedi de verince %100 oluyor. O yüzden şurası bir tık gereksiz oldu. Aldım kılıcı, en azından bir tane item yapalım çara.
Sen de taş gibiymişsin.
Shyvana 3 mü oynayacağım burada ya? Jax'ten falan vazgeçip. Çarı da görüyorum çünkü.
Fırtına öncesi sessizlik.
Aynen öyle hocam. Teşekkür ederim.
Dene bakalım.
Bir Shyvana daha koydum buraya. Kanosamış mı ebedi mi acaba? Kanosamış daha iyi gibi. Kriti de üstüne taşıyayım ama şöyle. Burası Varus da olabilir ya. İnfazcı 3'e çıkarım. Burada Varus attım içeriye. Front zaten şu an dayanıyor. İnfazcıdan da damage'ım artacak. O yüzden Varus tercih ettim burada.
Işıklar söndü.
Benim Rengar'ın TC'ler beni kopartıyor bu arada ya. Ne kadar kötü. Şimdi burada Galio yerine Galio'yu çıktık. Onun yerine Shyvana'yı koyalım. Oğlum yine itemlar çok kötü. Bir Last Whisper olur belki ama.
Yolu biliyorum.
Buraya bir Shyvana koyuyorum. Graves hala çok az. Oynayan birisi var mı? Bakalım hemen. Kimse de Graves oynamıyor. Ona rağmen bulamıyorum ya. Baya garip. 7 level'da falan açılır ama bir anda çok seri gelmeye başlar char. Belki Guinsoo Varus yapabilirim burada. İkilersem kullanabilirim bakalım. Ay bombardıman Vayne fena iyi. Bir de arkada yük kastırmış hafiften. Ya bu kompun da tek sıkıntısı şu char dash atıp arkaya falan geçiyor.
İyi geceler.
Aggro alıyor bir anda. Vayne mesela kilitlendi, bir daha salmıyor çocuğu. Bombardımanı da var. O biraz troll oluyor ya. Onun için nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum. Her skill attığında arkaya gidiyor çünkü char.
Kimin kellesini alayım?
Kimseye boyun eğmeyiz.
Yolu biliyorum.
Işıklar.
Ne görkemli bir
Lan bu kadar AP'yi ne yapacağım hoca, ne yapacağım ya? Şunu bir hoca yaptık artık kesin. Sana da bir Guinsoo verdim artık. Bir de Rabadon vereceğim galiba ona. Hiç trollemeye gerek yok. Bu augment gayet okey benim için.
Fırtına öncesi sessizlik.
Burada ne 3 demem. Jax 3 demem büyük ihtimal.
Öl, geber falan.
Şimdi kızdım işte.
Tamam, oldu, bekletiyorum, ağaca vereceğim. Şuraya Rabadon'u da veriyorum. Can'ı da şimdilik Shyvana'da taşıyorum yine. Sejuani mükemmel ulti attın oğlum da Veigar niye benim Graves'ıma vuruyor kanka?
Boğayla dalaşırsan boynuzu yersin.
Ne kanka? Rengar'ı da istiyorum buradan. Üstüne üstlük bir de ağacı upgrade de edemedim. Vex'i şimdilik salayım.
Hadi kapışalım.
Hem de ağacı yük alayım. Bir sonraki level'da müdafaa atarım buraya. 4 müdafaa çıkarız burada. Hem frontumuz sağlam olur. Zaten damage'ımız iyi şu anda. Benim Seju'nun ultiler çok iyi iki oyundur ha. Tam adamın bütün topluluğuna göre atıyor. Gayet okey.
Boğayla dalaşırsan boynuzu yersin.
Öl, geber falan.
Müdafi bulursam Vex'le değişirim şu anda da. Bulamazsam Vex'le tercih ederim. Gold'u tutacağım yine ağacı upgrade verebilmek için. Bir de bir iki level Graves daha atsa da Graves'ı 3 desek. İtemler aslında çok kötü benim ya. Elle tutulur bir rastgele şey bir kerim yok yani. Tam hani bu benim zınk kerim diyebileceğim bir çarım yok şu an içeride.
Hayat berbat. En azından sen değil.
Otomatikten bir Rengar daha geldi. Hojo olabilir bir tane daha ya da Rengar'a verebilirim Hojo. Aldım bunu. Şurası bir Warmog.
Öl, geber falan.
Şimdilik şöyle bir girelim. Şu tarz. Onun dışında şunu bir söküyorum. Hoş. Ebedi.
DG'li de şu indik ve Alistar'da taşıyayım şöyle. Ama Mongol'du bekleteceğim yine. Shyvana var ya, beni bence fena baitliyor ya. Şu zamana kadar üçlenmesi lazımdı bununla. Max damage Varus vuruyor kompta. Şu ikili üçledikten sonra hayat çok basit olacak.
Kıyamet yaklaşıyor. Ne heyecanlı değil mi?
Kimseye boyun eğmeyiz.
Teşekkürler oyun. Bir tane de Rengar göster bana.
Kaçın bakalım sizi gidi korkaklar.
Ya kanka bu itemlar şaka mı? Çocuklar yarım kaldı amına koyayım. Hiçbirinde veremiyorum ki.
Tamam, abartmayın.
Hani şu ebedi Rengar'dan alayım, Graves'a aktarayım. Rengar'a yine TG mi vereceğiz? 3 level Rengar'da TG mi taşıyacağız? Ha benim normalde burayı dümdüz etmem lazım. Zac bölünüyor, benim Graves'ı blokluyor. Ondan dolayı kaybettik burayı ya. Adamın Zac'i taşıdı burayı. Bayağı huge oynadı çocuk bölünerek. Itemlar yine çok kötü.
Bana karşı gelemezler.
Dedik ya. Onu yemeseydik güzel olurdu. Graves'ım çok iyi spot'a vuruyor şu an. O backline'ı sporayı temizlerse mükemmel iyi ölmeden.
Artık benim alemimdesin.
Her şeyi gör.
Çok temiz oldum. Güzel. Güzel win. Tek cana düşmedik burada yine.
Çok ileri gittiler. Dünyayı yerle bir edeceğim. Dünyayı yerle bir edeceğim.
Yine 10 level'da Aurora gerçi tercih etmeyeceğim ya. Urgot koyacağız da 5'e çıkmak için. Belki Aurora kullanıp içeri Legendary bir iki cost mu atarım diye düşündüm ama yerim yok maalesef ki o çara şu anda.
Sonları gelecek.
Hepinizi lime lime edeceğim.
Buff veremediğim kim var? Şöyle dizsek sanki okey gibi. Artık buradan sonra bir rolleyip full bir Rengar'da bulabilirsem.
Makine hazır.
Kimseye boyun eğmeyiz.
Yani okey durumdayım. Bir Rengar'ım eksik. Kompum iyi durumda. 228 yükü var. Graves'ım sağdan oynayacak. Dizilimim tam bu çocuğa göre.
Her şeyi gör.
Işıklar söndü.
Yani winlememem için hiçbir sebep yok şu anda. Her şeyim perfect şu an.
Sonları gelecek.
Bir Garen 2 geldi çocuktan. Garen 3 demiyorsun değil mi? İçeri Aurora ile Garen 2 attırıyor. Oğlum burayla da sıkıntı yaşayabilirim ki. İkisi de bayağı güçlü şu anda. Çocuğa dizilimi sağ ya da en sola dizsem şuradan şöyle direkt en köşeden sokabilir miyim Graves'ı oraya? Sanki oraya yürür gibi ya kanka. Zeke takılmadan. Yapma oğlum. Uzaktan vurduğunu unuttuk çocuğun. Ay, çok iyi oğlum. Move'a bak. Şimdi aynısını botuyla olmadan da yapman lazım. Bana 2000 alalım kanka oraya.
Hayat berbat. En azından sen değilim.
Da bu çocuk yeniyor ki onu.
Yendi valla. Ben bu çocuğu yenebiliyor muyum? Nitro oynayan. Ben sanki bunda bir kere oynadım gibi hissediyorum. Artık bir Rengar göster bari bana. Oyun bitti kanka da. Hani 3 deseydik en azından. Yo, ben burayla hiç oynamadım. Burası fena güçlü gözüküyor ve Kabuki 3'e gidiyor. Hayretten Viego'yu da tutuyor. Ben şöyle bir bait atayım. Rengar'ı yine Graves'ı yine soldan sokmaya çalışayım. Oy, çok kötü dizildim kanka. Çocuk benimle büyük oynadı.
Izdırap neymiş görecekler.
Çocuk büyük oynadı da benim komp bunu dövebilecek mi bakalım. Yok. Veigar'dan kaçırmam lazım benim Graves'ı. Sanki Graves ilk agroyu almasaydı yenerdim burayı. Bir sonraki turuna dikkat edelim. Bir şansımız daha var. Sanki şu TG Renekton'u aktarsam daha okey. Böyle. Şimdi bu lavuk son saniye çeker mi bilmiyorum. Benim Graves buradan gitse daha iyi. Çekiyor. Ben de çekiyorum. Çekemedim galiba Pink'ten dolayı. Çekseydim çok iyi olurdu. Bakalım. Yalandan benim Graves o backline'da Veigar'a bir tutulursa var ya ama kafanı kopardım kanka. Anti oldu burası. Aa, yeniyor mu? Varus yap oğlum şovunu. Helal oğlum be. Çara bak amına kodumun oğlu. GG GG. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanalıma abone olabilirsiniz bana destek olmak için. Teşekkür ederim. Seviliyorsunuz.